Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Dil Bilgisi Deneme elli dokuzun çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Köşe Bilgi Yayınları'nın T Y T birinci denemesinin dil bilgisi soruları. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve ilk sorumuza başlıyoruz. Hangisinde altı çizili sözünün yazımı doğrudur? Yanlış demiyor arkadaşlar, doğrudur. İşin doğrusu kolay bir soru olduğu söylenemez. Ee, sizi uğraştıracak bir soruya benziyor. Gelişi güzel, kalıplaşmış bir şekilde bu şekilde yazılıyor. Cevap A şıkkı. Söz gelimi ayrı olacak, adam akıllı bitişik olacak. Eşdeğer ayrı olacak. Okur yazar hem okuyup hem yazdığı anlamında değil de belli bir eğitim anlamında bu da bitişik olacak arkadaşlar. Bir Adana doğru cevap. İkinci sorumuz, hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Ee, bakalım. Mozaik bu şekilde yazılıyor. Mitolojik herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi il, ilçe, belde, köy isimlerini küçük yazılır. Yani ilçe, il, belde, köy bunlar küçük harfle yazılır. Çavdarhisar zaten büyükle başladı. Burada ilçenin küçük yazılması doğru. Ee, Orta Çağ niye böyle yazıldı? Yanlış yazıldı. Devir, dönem, çağ isimleri büyük harfle yazılır ve kesme işareti gelmesi lazım. O yüzden cevabımız D şıkkı. Selçuklular. Özel isimlere gelen çoğul ekleri ayrılmaz. Orada herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Cevap Denizli. Geldik üçüncü sorumuza. Hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır deniyor. Bakalım. Ee, küçük bir yerleşim yeri olan Kişinev özneyi ayırmada kullanılır, uygundur. Ee, çok popüler, her zaman ziyaretçi akınına uğruyor. Çok popülerdir yüklem. Ee, o anlamda olduğu için orada da herhangi bir sıkıntı yok. Ee, geçelim. Opera, tiyatro bunlar e, beraber zaten e, birbirinden de ayrılmışlar. Orada da herhangi bir sıkıntı göze çarpmıyor. Ee, bakalım biri iseniz arkadaşlar S S A şart eki, eğer ki birden fazla şart eki varsa, mesela iki tane şart eki alan kelime varsa ya da şart eki alan iki ayrı kelime varsa bunlar arasında virgül konur. Ama bir tane varsa burada olduğu gibi burada virgül olmaz. O yüzden cevap C şıkkı. Evet. Diğer, diğerlerine bakalım. Sonraki durağımız Nastera Katedrali devam ediyor.
Herhangi bir sıkıntı yok buralarda. Şimdi beşe bakalım. Gezerek, okunarak birden fazla zarf fiil varsa kullanılır. Ama bir tane olsaydı burada da kullanılmaz arkadaşlar. Benzer bir durum. Şartla zarf fiil eki arasındaki benzer durum. Burada da geçerli. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuz. Şimdi soru olarak biraz da farklı bir kalıbı var bu sorunun arkadaşlar. Ona dikkat etmenizi isteyeceğim. Farklı bir soru kalıbıyla oluşturulmuş. Ayraçlarla gösterilen yerlere aynı noktalama işareti getirilmelidir. A şıkkında ormanlar arasında kayak şansı sunan Kars Sarıkamış, mekanik tesis kapasitesini artıran Isparta, Davraz ve diğerleri. Şimdi burada üç nokta gelecek. Devamı var. Ee, yani yargısı yok, yüklemi yok. Ee, Türkiye'de kış turizminin öncüsü bu yılda, öncüsüdür anlamında e, yüklem olduğu için burada güya devriklik varmış gibi bir e, durum söz konusu ama arkadaşlar dikkatli okumazsanız soru gider. E, birinde üç nokta, diğerinde nokta. Onu eledik. Şuraya bakalım. Ünlü heykeltıraş şöyle konuştu. İki nokta. Söyleşi sırasında yazar dedi. Şimdi cümle devam ediyor değerli arkadaşlar. Şöyle dedi olsaydı iki nokta olurdu ama cümle devam ettiği için buraya virgül gelmesi lazım. Yine aynı olmadı. C şıkkına bakalım. Ee, sindirim yollarının dostu olan mucizevi besin kefiri hangimiz sevmeyiz ki? Evet. Şimdi burada sözlü soru cümlesi soru işareti de olabilir, ünlem de olabilir duruma göre ama so- sözlü soru cümlesi. Aman Allah'ım nasıl böyle bir şey kalkışmış anlamıyorum doğrusu. Ha. Soruda bize neyi veriyor? Bir soru anlamı var ve burası kesin ünlem. Sözlü soru olduğu için bunu almayacağız. Şu ve bu farklı olarak hangimiz sevmeyiz ki sözlü soru cümlelerinde kullanılır. Yine farklı. D şıkkına bakalım. Şimdi şuralarda virgül varsa dikkat edeceksiniz. Trabzon özneyi ayırmada o zaman nokta virgül kullanacağız. Şimdi diğerine bakalım. Oteller, yine virgül var. Etkilenmiş yüklem. Yeni cümleye geçmiş virgül var. O zaman buraya da noktalı virgül gelecek. O yüzden cevap Denizli arkadaşlar. Evet, cevap Denizli. İstanbul, Ankara kısa çizgi. Burada ise konuşma olduğu için uzun çizgi olması lazım. Yine aynı değil. dört Denizli doğru cevabımız.
Geçiyoruz beşinci sorumuz. Öge sayısı en fazladır diye soruyor. Bakalım. Şelaleler e, ve gerisi ülkemizde de bulunan ve özellikle turistik anlamda büyük önemi olan doğa oluşumlarıdır. Özne ve yüklemden oluşmuş. iki. Siz de dil öğrenirken ulaşabilirsiniz yüklem ya. Siz dil öğrenirken üst düzeyde akıcı bir seviyeye birkaç hafta içinde, şimdi dil öğrenirken ulaşabilirsiniz. Üst düzeyde akıcı bir seviyeye dolaylı tümleç, birkaç hafta içinde zarf tümleci. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Evet, beş tane çok belirgin bir şekilde fazla. Diğerine bakalım. Solen adı verilen bu protein buradan ayrılır. Toprakta bulunan bir bakterinin suda tutularak karbondioksit ve hidrojen gazı üretmesiyle elde edilir. E, elde edilir yüklem bir, iki, üç tane var. Burayı eledik. Yetersiz uykuya bağlı rahatsızlıklar arasında obezite, diyabet, kalp rahatsızlıkları, felç, ruh sağlığı, anksiyete ve depresyon var. Yine arkadaşlar burası da üç oldu. Homeros'un destanı etkisi Antik Yunanistan'ın kütüphanelerinin çok ötesine geçen bir eser oldu. Şimdi eser olmak bileşik fiil değil arkadaşlar. Burayı da ayırdık. üç tane. Tabii sayı sorduğu için tek tek adlarını yazmadım altına. B şıkkı doğru cevap. Geçiyoruz. Altıncı sorumuz. Numaralanmış sözcüklerin hangilerinde aynı işlevde bir yapım eki kullanılmıştır? Aynı işlevde bir yapım eki. Şimdi yaştan yaşamak, isimden fiil yaptı. Üremekten üretmek, e, fiilden fiil yaptı. Ölmekten ölüm, isimden fiil yaptı. Yalından yalınızlık, isimden isim yaptı. Anmaktan anı, fiilden isim yaptı. Şunu yanlış söyledik. Bir daha söyleyeyim şurayı. Ölüm, ölmekten ölüm, fiilden isim. Evet. Anmaktan anı, fiilden isim. Bu üç ve beş aynı olacak. Evet, şunlara bakalım. Yalınızlık, isimden isim. Üremekten üretmek, fiilden fiil. Yaştan yaşamak, isimden fiil. Evet. üç ve beş doğru cevap olacak. altı Denizli arkadaşlar.
Geçiyoruz yedinci sorumuza. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Ee, bakalım. Resmin yönünü biraz bana doğru çevirebilirseniz belki resmi daha iyi görebilirim. Şimdi resmin yönünü diyor. Şöyle desek, resmi biraz daha bana doğru çevirebilirseniz belki resmi daha iyi görebilirim. Evet, zaten resmi çevirdiğinde resmin yönünü çevirmiş oluyorsun. E, orada yön gereksiz. yedi Adana doğru cevap. Geldik sekizinci sorumuza. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bağımlı sıralı cümle değildir? Ne diyor bağımlı sıralı cümlede? En az bir ortak olan sıralı cümlelere bağımlı sıralı cümle denir. Ögelerden en az biri ortak olacak. Annesi çocuğa darılsa babası onu teskin ediyor. Şimdi teskin ediyor yüklem. Teskin eden kim? Babası, özne. Kimi onu nesne, ne zaman? Annesi çocuğa darıldığında anlamında zarf tümleci. Annesi çocuğa kızsa çocuk babasına sığınıyor. Sığınıyor yüklem. Sığınan kimi? Çocuk özne, kime? Babasına dolaylı tümleç. Ne zaman? Annesi çocuğa kızdığı zaman anlamında. Burası da zarf tümleci. Arkadaşlar herhangi bir öge ortaklığı burada söz konusu değil. Bir de diğerlerine bakalım. Suzan'ı o halde görünce şaşırdım. Eminim ki siz de şaşıracaksınız. Şimdi Suzan'ı o halde görünce şaşırıyor. Siz de görünce şaşıracaksınız. Zarf tümleçleri ortak arkadaşlar. Gitti. Amcam çok küçükken İstanbul'a gelmiş. Eğitimine burada devam etmiş. Devam eden kim? Amca özne. Gelen kim? Amca yine özne. Evet, yükleme bağlı, bağlıyoruz. Gönderdiğim mektubu önce ben dikkatlice okudum. Gönderdiğin mektubu okudum yüklem. Sonra kardeşim okudu. Okudu yüklem. Neyi? Gönderdiğin mektubu nesne, nesneleri ortak. Bu da elendi. Anlattıkları çok önemli bilgiler içeriyordu. Hepimizin çok işine yaradı. Anlattıkları içeriyordu. Anlattıkları yaradı. Yine hangi öge diye sorayım. Nesne falan demeyin. İçeren ne? Anlattıkları, yarayan ne? Anlattıkları özne. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkıydı zaten. sekiz Adana. Dokuzuncu sorumuz, numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci cümle çatısı yönüyle etken ve geçişsizdir. Ee, seyahatlere çıkardı. İşi yapan belli mi arkadaşlar? Seyahatlere çıkan kim diye sorduğumuzda Kalın bir buz tabakası denizi kapladığında yerliler, yerliler. Evet. Burada özne var. E, işi yapan belli. Peki onu çıkardı anlamında mı? Normalde siz cümleyi okumasanız işte onu çıkardı, kitabı çıkardı, çantayı çıkardı, cüzdanı çıkardı diyebilirdiniz. Ama neyi kimi çıkardı sorusunu sorduğumuzda, yani nesnenin sorusu ne, neyi, kimi soruları mesela, bunları sorduğumuzda cevap alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Dolayısıyla etken ve geçişsiz eledik. İkinci cümlenin yüklemi birleşik çekimli fiildir. Yani iki kip alması gerekiyor. Bakalım. Gece e, nedir? Çadırlarını kurup gecelerler idi. Ler idi. Geniş zaman hikayesi var. Evet, o da doğru. Üçüncü cümlede isimden fiil yapım eki almış birden çok sözcük vardır. İsimden fiil yapım eki. Bakalım. Isınma nedeniyle orada fiiller isim. Küre, küresel. Onu çizdik. Bir dakika. İsimden fiil yapım eki alan olmadı. Ee, küresel nedeni buz tabakasının ince. Evet, burası arkadaşlar. İnceden incelme var. Şimdi şöyle yapalım. İnce, incelme. Yani biraz e, karışık vermiş. E, dikkat etmeniz lazım. İnce, incelme, bunu alacağız arkadaşlar. İsimden fiil yapım eki almış birden çok. Peki e, onların yarınlarını tehdit ediyor. Orada ne var? Bakalım orada ne olduğunu bir dikkat edelim. Şuradaki ısı, ısın, sonra isim fiil eki almış. Yani onu şöyle ayıralım. Isıdan ısınmak fiili. Sonra e, M M A gelmiş. Yani ısı isimdir. İsimden fiil yaptı. Evet. Biraz kelimeler e, gizli saklı gibi kalmış. E, o zaman ne oldu? İnce incelme, ısı ısınma. Onları da oradan eledik arkadaşlar. C şıkkı da gitti. D'ye bakalım. Farklı türde fiilimsilere yer verilmiştir demiş. Ee, zorlu koşullarla baş etme isim fiil, alışkın kın diye bir ekimiz yok arkadaşlar. Isınmayı yine e, isim fiil aynı türdür, türde. Durdurmaya isim fiil yine aynı türde. Burada da e, farklı türde demiş. Yanlış oldu. Cevap Denizli. Gizli özne vardır beşinci cümlede. Devam edecekler kim? Onlar. Belki son balık yakalanana kadar bu işe. Evet, onlar gizli özne. E, o da doğru. Cevabımız zaten D şıkkıydı arkadaşlar.
Geldik onuncu sorumuza. Bu cümlenin yer tamlayıcısında hangisi yoktur? Olaylar ailesiyle birlikte bir kafede canla başla çalışan on sekiz yaşındaki Selin'in okulunda kısa bir zaman diliminde gelişiyor. Gelişiyor yüklem, olaylar özne, okulunda kısmına kadar dolaylı tümleç, kısa bir zaman diliminde zarf tümleci. Şimdi edat var mı? Ailesi. Şimdi ile gördüğünüz yere V getiriyorsunuz. Uyarsa bağlaç, uymazsa edat. Evet, burada edat. Canla çalışan, başla çalışan ikileme ama bunlar bağlaç değil. Ee, edat. Edatı çizdik. Sıfat fiil var mı? Çalışan en an sıfat fiil, onu da çizdik. Ee, bağlaç, e, bağlacı göremedim. Diğerlerini ben size söyleyeyim. Belgisiz sıfat, herhangi bir kafe anlamında belgisiz sıfat. Ad tamlaması, Selin'in okulu, ad tamlaması C şıkkı cevap oldu. on Ceyhan doğru cevap. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle Köşe Bilgi Yayınları'nın e, T Y T Türkçe sorularının dil bilgisi kısmını çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.